Hocam öncelikle hoş geldiniz. Bu haftada gündemin sıcak konularını sizlerle konuşacağız. Geçtiğimiz günlerde Amerikan üssüne Ürdün'de bir saldırı oldu ve 3 Amerikan askeri hayatını kaybetti. 25'e yakında yaralı var. Bu saldırıyı kimler yaptı? Amerika tam bölgeden çekiliyor mu söylemleri varken kamuoyunda böyle bir saldırı olması sizce de ilginç değil mi? Ayrıntıları sizden dinleyelim.
Şimdi bu El Tanf aslında Suriye'de. Suriye, Ürdün, Irak sınırının tam kesişme noktasında, yani şurada. Saldırı olduğu gün aslında 3 noktaya saldırı yapıldı. Tek bir yere saldırı yapılmadı. Yani El Tanf'a saldırı yapılmadı. Burada El Tanf'la birlikte bir üs daha var. Eşşedda diye. Oraya yapıldı. El Tanf'a yapıldı. Bir de bunun 22 kilometre güneyindeki hemen şu noktada El Tanf'ı korumak için olduğu iddia edilen bir Amerikan üssü var. Kule 22 isimli.
Evet.
Buraya yapıldı. Şimdi diğer iki saldırı hava savunma sistemleri tarafından etkisiz hale getirildi, önlendi. Ama güneydeki saldırı önlenemedi. Yani bunu işte şöyle açıklıyorlar. Amerika'nın bir drone'u gelirken aynı zamanda işte saldırı drone'u da geliyordu ve bu işte orada kafa karışıklığına sebep olduğu için düşman drone'u da gelip bizi vurdu filan. Bu çok mantıklı değil. Çünkü bunlarda IFF sistemleri var. Yani Identify Friends or Foe dedikleri dost düşman tanıma sistemleri. O yüzden bunların kaçırması çok mümkün değil. Bunlar elektronik sistemler yani. Muhtemelen bir hackleme ya da başka bir teknik sebepten dolayı burada bir saldırı gerçekleşmiş gibi görünüyor. Sonuçta 3 Amerikan askeri ölmüş. Aldığımız bilgi 40'ın üstünde yaralı var. Yani demek ki 100 civarında burada bir asker var demektir. Çünkü burası El Tanf'la birlikte bu 3 üs Irak ve Suriye alanındaki en güçlü üslerden biri, en yoğun üslerden biri yani. Hem asker sayısı olarak hem de hacim olarak. Dolayısıyla burada böyle bir olay gerçekleşti. Tabii kim yaptı? İran diyor ki ben yapmadım. Benim kontrolümün dışındaki gruplar yapmış olabilir diyor. Amerika diyor ki arkasında İran var. İran diyor buradaki bu saldırı yapan gruplara silah sağlıyordu. Dikkat edin, burada doğrudan Amerika İran'ı suçlamıyor. İran da doğrudan ben yaptım demiyor. Yani ikisi de böyle bir mesafeli aslında duruyorlar. Dolayısıyla develer tepişir, çayırlar ezilir örneğinde olduğu gibi Suriye'deki İran'a bağlı Şii silahlı gruplar hedef durumda. Şimdi bu önemli bir ayrıntı. Çünkü bu iş bu kadar basit değil aslında. Yani İran şu an güvenliğini dışarıdaki bu paramiliter güçlere bağlamış durumda. Koskoca bir devletin güvenliği dışarıda zaman zaman laf dinlemeyen, söz anlamayan, kendi başına otonom hareket edebilen, askeri disiplinden uzak paramiliter gruplara siz devletin güvenliğini bağlarsanız o zaman İran ordusu zayıflar. Zaten İran ordusu zayıf. Şu an bölgedeki en zayıf ordulardan biri. Yani ve çok kırılgan bir durum. Hem toplumsal anlamda çok kırılgan hem askeri anlamda oldukça kırılganlaştı. Ekonomik olarak zaten kırılgan. Dolayısıyla ABD bunu biliyor ve ABD bunu kullanacak.
Hocam kullanacak diyorsunuz fakat Biden'dan böyle olayı yatıştıran cümleler duyuyoruz.
Yok yok yok. Hayır, öyle değil. Öyle değil. Yani o görünürdeki şey burada ABD İran'ın bölgedeki kollarına vurmak suretiyle her yıl milyarlarca dolar aktardığı İran destekli Şii paramiliter silahlı grupları yok ederek İran'a büyük darbe vuruyor aslında.
Hı hı.
Çünkü bakın şu önemli. Siz milli ordunuzu bir kenara itip dışarıdaki paramiliter güçlere ülkenizin güvenliğini emanet ederseniz bu güçler vurulduğunda ülkenizin güvenliği, yani İran'ın güvenliğinde hassasiyetler, boşluklar oluşur. ABD de bunu yapacak. Yapmaya devam ediyor. Aslında bunu biliyor ve İran'ı bir sarmalın içerisinde sokmuş vaziyette. İran yavaş yavaş kendi ulusal güvenlik kapasitesinden uzaklaşmaya başlıyor. Bakarsanız hani asker olarak elindeki tank İran'ı korumak için yeterli değil. Elindeki savaş uçağı sayısı ve teknolojisi oldukça eski. Bunu neyle kapatmaya çalışıyor? Füzelerle. Füzelerle siz nereye kadar kapatabilirsiniz? Mutlaka füzeleri aşan durumlar savaşta olur. Yani sadece füzeyle ülkenizi koruyamazsınız. Mesela Türkiye'de füze üretiyor ama aynı zamanda bakın milli uçak ve ABD'den F-16 uçaklarının alımı. Efendim şimdi F-35'leri de verelim dediler dün. Ben 3 yıl önce söylemiştim. Bir gün gelecek F-16'ları ve F-35'leri bize verecek dedi. 3 yıl önce söyledim bakın yani. Dolayısıyla dediklerimiz çıkıyor. Çünkü bu siyasi süreçleri doğru okumak lazım. Bu siyasi süreçlerde Türkiye ABD'ye karşı milli güç kapasitesi denge oluşturmayı ve milli güç kapasitesi arttırmayı başardı. Ama İran tam tersi oldu. İran kaybettikçe radikalleşen, radikalleştikçe kaybeden bir döngüye girdi. ABD buradakileri vurdukça İran'da göreceksiniz bazı güvenlik boşlukları olacak. Bu güvenlik boşluklarını da muhtemelen başlangıçta terör örgütleri, daha sonra lokal bazı çatışmalar doldurmaya başlayacak. Zaten Rand Corporation raporlarında İran'ın işgali diye bir şey söz konusu değil. Yani ABD İran'ı işgal etmek istemiyor. İstediği dört parçaya ayırmak ama konfederatif bir dört parça. Yani ayrılan her bir parça kendi iç ve dış işlerinde serbest kalıyor. Yukarıdaki yönetim, üst yönetim, çatı yönetim sadece göstermelik konu mankenliği yapıyor. Dolayısıyla dört parçanın mı ABD tarafından yönetilmesi kolaydır yoksa bir bütünün yönetilmesi mi? Dört parçanın. Dert bu ama bu birinci durum. İkinci durumda aslında İran'a yapılacak bu örtülü operasyonların diyelim aslında Çin-Rusya hattındaki stratejik operasyonlarla da uyumlu olarak yapılacağını söyleyebilirim. Yani iki yönlü. Dolayısıyla bu anlamda Rusya ve Çin'deki gelişmelerle de İran'a yapılacak operasyonlar arasında yakın gelecekte bir bağlantı kurabileceğimizi düşünüyorum.
Çin'in hocam geçtiğimiz yıllarda İran'a yüklü miktarda bir yatırımı olmuştu. Amerika örtülü olarak Çin'e mi operasyon yapıyor İran üzerinden?
Evet, yani o şekilde de söylenebilir ama yani neticede İran'ın o günden bugüne değişen bir dış politikası var. İran şu an Hindistan üzerinden ABD'ye, PKK üzerinden yine Irak'ta ABD'ye daha fazla yakınlaşmaya başladı. O yüzden dikkat edin, İran biz yapmadık etmedik filan, yani madem öyle senin desteklediğin unsurlar yapmış, çık söyle o zamandaki ben yaptım.
Değil mi? Yani hani bakarsanız zaten bu Gazze Savaşı'nda da Hizbullah'ın tribünde olduğu, hiçbir zaman Hamas'ı desteklemek için sahaya inmediğini görürsünüz.
Evet.
Dolayısıyla burada adeta ABD ile İran içerisindeki özellikle Molla yönetiminin bir danışıklı dövüş içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu süreç sonuçta İran'ın daha da zayıflaması, daha da güç kaybetmesi ve daha kırılgan hale gelmesiyle sonuçlanacak süreçleri tetikliyor efendim.
Çok teşekkürler hocam.
Sağ olun.
Sağ olun.
Haber7.com yenilendi. iOS ve Android uygulamaları yeni yüzüyle storelarda. İndirin, ilk sizin haberiniz olsun. Haber7.com. Bu noktada haber var.